Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda daha beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün öncelikle dünkü video hazimetinden sonra, yani artı basma hizmetinden sonra bugün de gördüğünüz büyülü yumurta biriktirdiğim büyülü yumurtaları açacağım. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmaya devam edin lütfen. Büyülü yumurtaları gördüğünüz gibi envanterim bayağı bir karışık event nedeniyle şöyle bir boşluk bıraktım. Ve büyülü yumurtalarımız burada. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle teşekkür etmediğim birkaç kişi, etmek istediğim birkaç kişi var. Özellikle Goatama uçurumunda 90'lık Paskalya metinlerini bana bırakan Sura 07'ye çok teşekkür ediyorum. Sayesinde bayağı bir metin kestim. Ayrıca son gece 13 yumurtam eksik kalmıştı. Onu tamamlamak için benimle beraber uğraşan arkadaşıma da çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Şimdi evet, gelelim açalım bakalım 90 adet Paskalman büyülü yumurtamızı. Evet, haydi. Nar suyuyla başladık. Şöyle şeyi de açayım. Pardon, onu unutuyorum hep. Bilgiyi de açalım şöyle. Daha rahat görürsünüz. İki tane açtık. Evet. Yank'la gidiyoruz bakalım. İnci. Ben bakmıyorum, hızlıca açacağım. En son bakacağım. Evet, gördüğünüz gibi meraklı arkadaşlar var. Buradan ona da selam olsun. Şu anda videoda olduğumu bilmiyor. Alttan yazıp duruyor ama ben açmakla uğraşıyorum. İnşallah atlamamışımdır. Atladık. Geçelim ikinci envanter. Of, hep para mı çıkmış ya? Şöyle baktım da. Oy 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 oy. Saate de bakayım.
Ona göre 30. dakikayı tekrardan. Evet, dışarıda da havai fişekler atılıyor. Bilmiyorum size geliyor mu sesi. Bunlar arkadaşlar tek günün hasılatı değil. Salı gününden bu tarafa topladım. Bugün yani cuma hafta sonu hiç şey yapmadım. Uğraşmadım. Çünkü hafta sonu çok kalabalık oluyor. O yüzden hiç bulaşmadım bile. Evet, şimdi bakalım neler çıkmış toptan. Uf, bir tane, evet, 2 efsun nesnesi, 2 artırma, 3 kostüm bonus aktarma, 7 beyaz, 7 mavi, 3 kırmızı. Fena sayılmaz. Ama büyülü bakır bir daha çıkarsa yer kalmayacak. Neyse, öbür taraftan pot atarız. Evet, ikinci partta görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz yeniden ikinci tura. Evet, rahat durmuyorlar arkadaşlar. Evet, başladık. Evet, mavinci ile başladık. Evet, bu sefer bu tur biraz daha iyi gibi geliyor. Hangi sıradaydım? İnşallah sırayı karıştırmadım o. Neler çıktığına bakıyorum diye sırayı karıştırdım. Şu arkadaş şimdi beni öldürecek. Gördüğünüz gibi çocuk her yerde çocuk. Rahat duramazlar. Neyse, biz açmaya devam edelim.
Böyle bir arttırma düşer inşallah.
Hasan abi keselim hemen.
Evet arkadaşlar, bu sefer paradan çok bayağı bir şeyler çıktı. Evet. Aa, beyaz inci 2 tane çıkmış.
Oo.
Yo, deminden 7 tane çıktıydı.
Ne diyorsun ya?
Oo, mavi ejderha fasulyesi 7 tane çıkmış.
Ha?
3 münzevi çıkmış. Evet, bir şeyler çıkmış işte. Fazla da o kadar iyi değil. Evet arkadaşlar, 3. turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, 3. tura başlıyorum. Bizimkiler birbirlerine girmiş durumdalar. Görüyorsunuz, savaşıyorlar. Lonca savaş yapıyorlar. Evet, biz yumurtalarımızı açalım. Boş verin onları. Mavi ejderha fasulyesi de başladı.
Lan oğlum benim.
Pardon sana karışıyor ya.
Evet, bir tanesini deminden atlamışız.
Arada gidiyor ya karışık.
Onu da atlamışız.
Abi onlarda kesin beyaz inci var.
İki tanesini atlamışız. Hangileri? Ha, şeyi açmadım. Dur.
Muhammed yeter artık.
Şşt.
Evet, para çıkıyor, para çıkıyor, para çıkma. Para çıkma.
Kesme beni. Sen videoda mısın abi şu an?
Evet. Videodayım. Son tur açıyorum.
Haydi bismillah abi, güzel şeyler çıksın. Bol bol efsun nesnesi çıksın.
Bunu yine açmamışız. 3 tane yumurtayı atlamışım. Bir tane daha mı atladım? Ha, gitti.
Evet arkadaşlar, bakalım neler çıkmış. 9 tane efsun nesnemiz oldu. 4 tane efsun aktarımı, 5 artırmamız oldu. 12 mavi ejderha fasulyemiz oldu. 8 tane münzevi, 18 tane beyaz inci. İyi, şurada neler var? Kaç tane bakır işte. Hasılatımız bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.